Evet arkadaşlar, bugün
Evet arkadaşlar. Arkada bir kavga olacak.
şimdi bir karşınızda Kürşat Ultra Sigma Boy.
Ama
İsimleri söyleme, isimleri söyleme. Bilirler.
Tamam, burada da Ultra Kerem Boy. <laughs> iki, bir, başla.
İki, bir başla.
<laughs>
güreş yapıyorlar.
Evet, Kerem geliyor. E, Kürşat değil. Ay!
Bunlar şu an burada güreş.
Adam kırılmadım ya.
Ya bir şey diyeceğim, durdurur musunuz?
Kıracağım seni.
Hayır, durdurmasınlar.
Allah. Ne verdiyse.
Ben ben bir oldum.
Öl.
Ke-
Primo.
Oha adam.
Komik.
Evet, sizinle bu kavgamız sonlaşıyor.
İki oldu.
Üç oldu ama değil. Üç oldu. Dört oldu.
Bitireceğiniz zamana ayarlayın.
Beş oldu. Ah! Ya
Şunu. Ben bir tane
Dayı Allah.
Hayır.
Video çekiyorum.
Evet ama bu sonucumuzda Kürşat kaybediyor.
Oğlum ben El Primo.
Sanırım Kürşat kaybetti diyebiliriz. Birinci tur baş. Evet.
İkinci tur başlıyor. Son iki, bir, üç, başla.
Bu arada videonun süresi bitecek ha. Çok uzun video çekemezsiniz.
Şu an
Güreş çok değişik ilerliyor ve abim sanırım kayıp edecek. Yani kaybedecek.
Ka- <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda ben kamera arkasındayım.
O adamın yüzünden geliyor.
Ve şu anda Dombili Kerem'i aşağı ediyor.
Karşınızda kamera çeken Fatma.
İsimleri söylemeyin dedik ya.
Dırı.
Ve ben Ece.
<laughs> Arkadaşlar, benim adım Fatma Ela değil.
Oo. Bitti.
Ne?
Bitirin bitirin.
Benim adım aslında Rümeysa.
Kavga bitti bitti. Bitirin.
Bitti kavga.
Bitti. O zaman arkadaşlar hadi end bye bye.
Kavga bitti.
Yolla.